Geliyor. Geliyor.
Dünya galiba bu sene geçtiğimiz yıllara göre daha tehlikeli bir yer. Buna şimdiden hazır olmakta fayda var. Bunun da arkasında Trump var. Amerika'nın yeni başkanı daha göreve başlamadan 20 Ocak'ta başlayacak dünya piyasalarını karıştırdı. Hafta başında gümüşte ve Euro'da ciddi sıçramalar, yükselişler görmüştük. Amerika'da Trump'ın koyacağı gümrük vergileriyle ilgili bir haber, hepsini koymayacağı yönünde bir haber vardı Washington Post'ta. O Euro'nun, gümüşün, altının yükselmesine yol açmıştı. Sonra Trump yalanladı o haberi. Şimdi de yine Trump'la ilgili bir başka gelişme, Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri ne zamandır görülmedik bir seviyeye çıktı. %4.70. Niye bununla başladım diyeceksiniz bugünkü videoya. Çünkü Amerikan tahvil faizleri yükselince bizim CDS'imiz yani risk primimiz yükseliyor. Türkiye'nin risk primi 250'nin altına iner gibiydi ama şimdi işte Amerikan tahvil faizleri yükselince bütün gelişen ülkelerin risk primi arttı.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Ve bizim risk primimiz de yeniden 265'e yükseldi. Risk primi yükseldiğinde Eurobond yatırımcıları bu işten zararlı çıkıyorlar. Gerçekten de dün Eurobondlarda %0.7 civarında düşüşler vardı Türk Eurobondlarında ve Eurobond fiyatları düşünce CDS yükseldiği için bunun sonucunda Eurobond yatırımcıları, yatırım fonu yatırımcıları bu işten zararlı çıkıyorlar. Ve son bir aya da baktığımızda zaten kazandırabilen sadece 3 tane Eurobond fonu var. Bir tanesini saymayalım, %1'in altında, %2'nin üzerinde sadece bir yatırım fonunda pozitif getiri var. Son bir ayda İş Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları fonu, ama onda da dün işte bu CDS'deki yükseliş sebebiyle zarar olduğunu gördük. Bu arada İş Portföy demişken bir parantez açayım. İş Portföy yeni yıldan itibaren yönetim ücretlerine, yani yatırım fonu yönetim ücretlerine zam yaptı. Eğer İş Portföy yatırımcısıysanız şaşırmayın. Geçen sene diğer portföy şirketlerine göre biraz daha ucuzdu İş Portföy'de yönetim ücretleri ama yeni yıldan itibaren ciddi zamlar var. Burada görüyorsunuz mesela İşte Kadın hisse senedi TL fonunda %2 idi geçtiğimiz yıl yönetim ücreti, bu yıldan itibaren %80 zamla %3.20'ye yükseldi. Evet, Trump şimdiden dünyayı karıştırıyor ve sadece dünya piyasalarını değil dünya siyasetini de karıştırıyor. Bu da dönüp dolaşıp altını etkileyecek ama altını olumlu etkileyecek bir gelişme. Burada görüyorsunuz Trump'ın son açıklamalarından biri, dedi ki Kanada'nın ilhakı için ekonomik güç kullanacağım. Amerika Kanada'yı ilhak mı edecek? Elbette bu trolleme, yani Trump burada trollüyor hem Kanada'yı hem medyayı. Yani burada ciddi değil. Ama diğer yandan Grönland'da, Arktika'da ve Panama kanalında askeri harekat seçeneğini masaya koydu. Önümüzdeki aylarda bu yıl ciddi ciddi oralarda askeri harekat yapabilir. Yani bu seçeneği dışlamadığını söyledi, açıkladı bunu resmen.
Diğer yandan göreve başladıktan sonra komşumuz İran'a ciddi yaptırımlar uygulaması bekleniyor. Hatta belki de İsrail'le birlikte nükleer kapasitesini yok etmek için İran'ın bir askeri harekat düzenleyecek. Bu da yine bu yıla dair beklentiler arasında. Bütün bunlar önümüzdeki aylarda jeopolitik riskte ciddi bir yükseliş olabileceğini bize söylüyor. Ve jeopolitik riskin yükseldiği dönemlerde altının yükseldiğini biliyoruz. Nitekim bu hafta altında, ons altında yükseliş var. Dün 2660 dolardaydı. Bugün de 2660 dolar civarında. Biraz gevşedi. Sonra tekrar yükseldi. Yani düşmüyor. Düşmek bilmiyor. Evet, bunun başka sebepleri de var. Dünkü videoda değinmiştim. Çin Merkez Bankası altın alımlarına yeniden başladı. Ama diğer yandan jeopolitik riskin artacağı beklentisi de işte altın fiyatını olumlu etkiliyor. Kimse şu anda bu koşullarda Trump göreve gelmeden ne yapacağı belli olmadan elindeki altınları satmak istemiyor. Bu da işte altın fiyatlarını olumlu etkiliyor. Altına biliyorsunuz çeşitli yollarda yatırım yapabilirsiniz. Altın sertifikası, altın tahvili, altın yatırım fonu. Ama altın yatırım fonlarında dün bir izleyici uyarmıştı. Gerçekten de bugün bir kez daha baktım. Getiriler çok fark ediyor. Yani burada en iyi getiriyi sağlayan altın fonlarını görüyoruz. Ve Neo Portföy'ün son bir aydaki getirisi %2,5'un üzerinde. İyi güzel ama bir de Deniz Portföy'ün son bir aydaki getirisine bakın. O da %2,5'a yakın kaybettirmiş. Nasıl oluyor da bir altın fonu bir ayda %2,5 kazandırırken diğeri %2,5 kaybettiriyor? Çünkü altın fonlarında %80'e kadar bir kere altın ya da altın cinsinden kağıt tutma zorunluluğu var mevzuat gereği. Ama bunun içinde külçe altın da olabiliyor, altın tahvili de olabiliyor, altın sertifikası da olabiliyor. Yani yatırım fonu ne alıyorsa getiri ona göre değişiyor. Bir de o %80'in dışındaki %20'lik bölüm var. Orada da ne tuttukları önemli. Tahvil mi tutuyorlar, başka bir şey mi tutuyorlar? Şimdi burada en çok altın bulunduran fonları görüyoruz. İyigelir.det'ten çıkardım. En tepede Kuveyt Türk'ün altın katılım fonu var. Onda %100'e yakın altın var. Buna karşılık Deniz Portföy'ün içeriğine baktığımızda ise %43'ünün devlet tahvili olduğunu görüyoruz. Bunun bir kısmı belli ki altın tahvili, bir kısmı işte altın dışındaki tahviller. Ama sonuç olarak belli ki bu yüzden son bir ayda Deniz Portföy kaybettirmiş %2,5 civarında. Ama Neo Portföy'de %2,5 civarında kazandırmış. Yani altın fonu alacaksanız içeriğine mutlaka bir bakın. Evet, dünyada bu yılı Trump'ın alacağı kararlar belirleyecek. Yurt içinde ise sürmekte olan bir türlü bitmeyen enflasyonla mücadele belirlemeye devam edecek. Şimdi enflasyonu, TÜİK'in enflasyonunu %44'e kadar indirdi. Sıkı para politikası, yüksek faiz, işte kredi büyümesine getirilen sınırlar da Merkez Bankası. Ama düşe düşe %44'e düştü. Ve özellikle hizmet enflasyonunda ciddi bir katılık var. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de buna vurgu yapıyordu. Dedi ki hizmet enflasyonunda büyük katılık var. Bunu kırmak zaman alacak. Hizmet enflasyonu dediği kira, eğitim, lokanta fiyatları vesaire. Orada gerçekten enflasyon mal enflasyonunun çok daha üzerinde.
Şimdi bunu kırmak zaman alacaksa sıkı para politikasının önümüzdeki dönemde devam edeceği anlamına geliyor. Bu Merkez Bankası faiz indirimi yapmayacak demek değil ama enflasyon da düştüğü için Merkez Bankası faizini, politika faizini enflasyon üzerine tutmaya devam edecek demek ve Merkez Bankası'nın politika faizi enflasyon üzerine, en azından TÜİK'in enflasyonu üzerine kalmaya devam ederse bu tabii ki bu senede Türk lirasına yarayacak. Türk lirasının reel olarak değerlenmeye devam etmesine neden olacak. Bunu bugün Deniz Yatırım söylüyordu. Deniz Yatırım'ın 2025 strateji raporu yayınlandı. Bu yıl boyunca reel faizin 2,5 ila 3 puan pozitif bölgede olacağını öngörüyor. Yani ne demek bu? Merkez Bankası'nın politika faizi enflasyonun 2,5 ila 3 puan üzerinde olacak. Buradan hareketle yıl sonu için bir dolar TL tahmini yapıyor Deniz Yatırım. O da 41 lira. Dün Bank of America'nın tahminini görmüştük. Sene sonu için 41 lira diyordu ve Deniz Yatırım da onunla aynı fikirde doların bu yılı 41 lirada bitireceğini öngörüyor. Peki bugün hangi seviyede? Bir miktar sınırlı bir yükseliş var. Bankalar arası piyasada 35 lira 36 kuruşa geldi. Kapalı çarşıda da hemen hemen aynı seviyede. 35 lira 35 kuruşla 35 lira 40 kuruş arasında. Euro hafta başında işte Trump'la ilgili bir haber nedeniyle yükselmişti TL karşısında. Çünkü dolar karşısında yükselmişti. 37 liraya yaklaşmıştı kapalı çarşıda ama şimdi yeniden gerilediğini görüyoruz. Çünkü Washington Post'un hafta başındaki haberi biliyorsunuz Trump'ın dünyanın geri kalanına korkulan gümrük vergilerinin tamamını koymayacağı, sadece belirli ürünlere gümrük vergisi koyacağı yönündeydi. Trump daha sonra o haberi yalanladı ve bugün de başka bir gelişme var. Yeni gümrük vergilerini devreye almak için ekonomik acil durum ilan etmeyi planlıyormuş. Gümrük vergilerini koyduğunda bu tabii ki dolara yarayacak ve işte bu tip haberler şimdiden dolara yarıyor ve Amerikan tahvil faizlerinin yükselişiyle dolara yarıyor ve dolar euro karşısında tekrar yükseldi. Euro dolar karşısında yeniden irtifa kaybedince yurt içinde de Türk lirası karşısında irtifa kaybetti. Merkez Bankası'nın işi bu senede zor. Merkez Bankası'nda dün kaç başkan yardımcılığı koltuğu boş diye sormuştum. Ve doğru cevabı ilk gönderene belirttiğim mail adresine Yaşar Erdinç'in Borsa Üstadı hisse seçimi ve analizi eğitimini Borfin'deki ücretsiz açacağımızı belirtmiştim. Ve burada görüyorsunuz ilk yanıtı daha önce yine başka bir soruya ilk doğru cevabı gönderen Hasanova Kerimova adlı adres gönderdi. Ama onu zaten açmıştık Yaşar Erdinç eğitimini ve Mertcan Atılman da hemen onun ardından yine doğru cevabı iki tane başkan yardımcılığı boştadır şeklinde bildirmiş. Mertcan Bey'i kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Ona yarın Borfin'de Yaşar Erdinç'in eğitimini açacağız. Yalnız bu nokta önemli. Ya normalde 4 başkan yardımcısının olması lazım ve ne zamandır sadece 2 başkan yardımcısı var Merkez Bankası'nda. Önemli mi diyeceksiniz? Önemli. Çünkü bu kadar ağır bir iş yüküyle ve zorlu bir görevle, yani bir tür düşmeyen enflasyonu indirme göreviyle yüz yüze veya bu görevi sırtlanmış durumda Merkez Bankası'nın yönetimi. Ama bir türlü işte o koltuklar dolmuyor. Niye dolmuyor?
Ankara'da konuşulan bir kulis, çünkü o koltuklara eğer Beştepe tarafından, Cumhurbaşkanlığı tarafından ekonomi yönetimi yani Mehmet Şimşek tarafından kontrol edilemeyecek isimler atanır da 3 nokta. Amerikan borsalarında ise biliyorsunuz günlerdir size veya haftalardır bu kuantum hisselerindeki çılgın yükselişten bahsediyorum. Ve burada bir köpük oluştuğunu, her an patlayabileceğini de belirtmiştim. Ve şimdi patlıyor gibi. Rigetti bilgisayar son bir senede %2000'den fazla yükselmişti, hatırlıyorsunuz. Dünden bu yana çok sert düşüşler var. Bugün özellikle Rigetti bilgisayar ben videoyu hazırlarken piyasa öncesi işlemlerde %23 aşağıdaydı. Arqit Quantum %20'ye yakın aşağıdaydı. D-Wave Quantum %24 civarında düşmüştü. IonQ %13 civarında düşmüştü. Ne oldu? Çünkü Nvidia'nın kurucusu ve CEO'su Jensen Huang dedi ki kuantum bilgisayarların ticari kullanıma girmesi için daha 15 ila 30 yıl var. Ve Borsa İstanbul dünya borsaları nasıl kötüyse bizimki de kötü. Tabi para girişi de yok. Bugün borsa bölümünün sonunda yine halka arz kağıdı Armada Gıda neden bekleneni veremedi? Ona da kısaca değineceğiz. Ama sabaha gidelim. Bugün açılış düne yakın oldu. 9962, %0.09 artı. En yüksek 10.011'i gördü. En düşük 9881'i gördü. Yani 120 puanlık dar bir bantta hareket etti. Kapanış 9890, %0.81 eksi. Bankalar %0.97 eksi, sanayi %1.09 eksi ve işlem hacmi de düne yakın 130 milyar lira. Piyasa önce az eksiydi öğleden sonraya kadar. Daha sonra İmamoğlu davası vardı. Onun ertelendiği haberi biraz olumlu yansıdı. Amerika'da bu arada bugün özel sektör istihdam verisi beklentinin altında geldi. Orada şimdi Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam çok kritik, bu haftanın en kritik verisi. Onun öncesinde bu veri de bir miktar önemli ve beklentinin altında gelmesiyle bizim borsaya da olumlu yansıdı. Borsa İstanbul biraz artıya geçti bir ara. %0.50 artı oldu. Ama 5'ten sonra yine satıcılar aktifleşti. Yani kötü bir şey mi var diye baktığımızda şimdi birkaç gündür videoların altında Suriye'ye harekat beklentisinin olumsuz etkileyebileceği yönde yorumlar görüyorum. Yani bunun bir miktar etkisi olabilir ama tam fiyatlanmıyor bu. Yani fiyatlansa bayağı bir eksiye neden olabilir. Asıl problem bizim borsaya yeni para girişi olmaması ve dünyada da işte videonun başında gördüğümüz Amerikan faizlerinin yükselmesi ve ona bağlı olarak da bizim risk primimizin yine videonun başında gördüğümüz gibi yükselmesi. İlk 5'te bayağı bir satış var. İlk 5 1 milyar 300 milyon lira eksi. Burada görüyorsunuz en çok satan TEB Yatırım 2 milyar liraya yakın neredeyse. Ve Yapı Kredi Yatırım'ın, Ak Yatırım'ın 1 milyar lira üzerinde satışları var. Karşılarında İş Yatırım sadece 1 milyar 77 milyon liralık alım yaptı. Ne aldı? THY, Akbank, İşçi, Ereğli, Sahol aldı. Ve TEB Yatırım, Türk Hava Yolları, BİMAŞ, Yapı Kredi Bankası, Tüpraş bugün sattı.
Ve Yapı Kredi Yatırım Ziraat'ın altın fonunu İşçe, Koza Altın Garanti ve Emlak GYO bugün sattı. Pozitif ayrışanlara baktığımızda Koç, Tofaş, BİM. BİM sayesinde bugün sadece bir endeks, sektör endeksi artıda, o da ticaret. Garanti, İpek Enerji. Bir de bugün iki sağlık kağıdı çok iyiydi. RT Laboratuvar tavan yani zirve oldu. Artık tavanın yanı sıra zirvede diyeceğim. Tabanın yanına bile dip diyorum biliyorsunuz. Bir de Amgen de yine yükseldi. Şimdi dünyada yine böyle bir virüs korkusu haberleri var. Ve işte bu da bizim sağlık hisselerine olumlu yansıdı. Negatif ayrışanlar Akbank, Yapı Kredi, Ereğli, Koza Altın, Sasap, Tüpraş, Şişe, Petkim, Koza Anadolu, Mavi ve Trabzonspor. Yarın destek 9780, direnç 9970'te. Teknik bir bozulma var borsada. Yani aşağı trendin aslında devamı beklenir. Halka arz kağıdı Armada Gıda 3 Ocak'ta işlem görmeye başladı. Halka arz fiyatı 40 lira. İlk gün tavan olmamış, yani zirve olmamış ama %7 yukarı olmuş. Sonra 3 gün boyunca da aşağı geldi. İlk gün 42 lira 86 kuruşu gördü. Daha sonra 38 lira kadar indi. Bugün kapanış fiyatı 38.66. Yani halka arz fiyatının %3 altında. Şimdi aslında çok büyük bir düşüş değil ama ilk gün tavan yani zirve olmaması ilginç. Muhtemelen kolokasyoncular, yani bu halka arzlarda ilk sabah hemen erkenden alım atanlar bu hisseyi talep atmaya değer görmemiş. Çünkü halka arza çok büyük bir talep gelmemiş. Ama biri işte bir yatırımcı falan gelip çok büyük mal vermiş gibi bir durumda yok bu hissede. Yani tahtada çok kötü bir şey yok. Tam aksine Global Menkul 4.3 milyon lot mal almış. Yani küçüklerin malını toplamış. Bu da aslında biraz iyi bir işaret. Hepinize iyi bir akşam diliyorum ya da iyi bir sabah diliyorum. Sabah izliyorsanız akşam 20.30'da tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayın.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.